Beşiktaş'tan sürpriz bir Kerem Aktürkoğlu hamlesi geldi. Galatasaray'dan sonra Benfica'da da başarılı olan Kerem Aktürkoğlu, an itibarıyla Beşiktaş'ın transfer listesinde en başa yazıldı. Beşiktaş'ta Kerem Aktürkoğlu transferi için çalışmalar devam ediyor. Benfica'dan Orkun Kökçü'yü transfer eden Beşiktaş, İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre şimdi de Kerem Aktürkoğlu için görüşmelere başladı. BEŞİKTAŞTA Kerem AKTÜRK o yumuşak GLU transferi gerçekleşiyor. Siyah beyazlıların, 25 yaşındaki milli futbolcunun durumu hakkında Portekiz kulübüyle temasa geçtiğini belirten Şıra, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Beşiktaş, Benfica'nın kanat oyuncusu Kerem Aktürkoğlu için bilgi istedi ifadelerine yer verdi. Esasen ise Portekiz'den ayrılmak istediğini yönetime ileten Kerem'in, kulüplerin anlaşmasıyla birlikte resmen Süper Lig'e dönmesi bekleniyor. BEŞİKTAŞ'ın transfer etmek istediği Kerem AKTÜRK o yumuşak GLUNUN BENFICA performansı. Geçtiğimiz yaz Galatasaray'dan 12 milyon euro karşılığında Benfica'ya transfer olan Milli Yıldız, ilk sezonunda 53 resmi maçta 16 gol ve 11 asistlik performans sergileyerek dikkat çekmişti. Sıkça sorulan sorular, Kerem AKTÜRK o yumuşak GLU neden ayrılmak istiyor? Yetenekli hücumcu, Portekiz kültürünü benimseyememiş ve transfer kararı almıştı.